Çıkacağına canın çıksın demişler. Her şeyi buzluğa atıyorsun bana diyen Kibar ablanın şimdi size buzluğunu gösteriyorum. Ha, göstereyim.
Git göster, git göster.
Ya bak gösteriyorum, bekle.
Karnıyarıklarımı göster, kışın yiyeceğim.
Ay o karnı yarıda yapmış, bir saat herkese gösterdi burada. Pablo Picasso tablosu gibi. Bak şimdi bak. Bak. Salamı kesmiş buzluğa koymuş bak. Kibar abla bu ceset ne? Bu ne?
Ne o?
Cevizli sucuk mu bu? Bunun yanında... Hayır muz bu.
Hayır, cevizli sucuk.
Cevizli sucuk bak buzluk. Ben koysam kendinizi yırtarsınız.
Ya manyak oğlum.
Bak neyse hadi bak karnıyarık yapmış koymuş. Şu geçen aşure ayında yaptığı aşurenin fazlası. Bak fazlası buzluğa koymuş aşureyi. Ben koyunca kendilerini paralıyorlar işte. İnsanın adı çıkmış, adı adı. Hiçbir şey demiyorum ben sana. He ne?
Bak, kışlıklar dolma biberi misafir gelince karnıyarık, bezelye, he, fasulye.
Tam bunlar herkesin evinde vardır. Hani karnıyarığı bilmiyorum da. Güzel. E bu cevizli sucuk, bu salam.
Bak bunu Yalçın getirmişti, ben de yiyemedim, dişlerim yok diye oraya koyuverdim.
He, implantlar bitene kadar sar. <laughs> Benim buzluğumda ne var? Bende de aynı şeyler var.
Bilmiyorum, gelince bakacağım senin buzluğuna ne var.
Gelmenize gerek yok. Zaten hepsini ortaya dök.
Sen çikolata falan <laughs> koyuyorsun.
E yiyem diyor ki ben hemen yiyemiyorum. E ben de yiyemediğim için bekletiyorum. Allah aşkına bakın bak. Fotoğraf ne zaman çekilmiş? on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Mihra'nın doğduğu gün bak. Mihra'ya bebekliğini gösteriyorum. Başörtüye bak, Kibar ablayı çek.
Ama bak ne kadar temiz kullanmışım, hiç yıpranmamış.
Ya hangi deterjan markası bu? Üç sene bak.
Bak.
Bak Allah aşkına bak bak Mihra'yı emziriyor bak. Şey aman yer biberonluyor bak Allah'ını seversen. Yine aynı başörtü. Bak görüyorsun değil mi?
Hiç rengi değişmiş mi?
Deterjan markanızı sorabilir miyiz?
Hayır, soramazsın efendim.
Kayre ile yıkanıyor.
Hiç değişmiş mi? Bak, bak.
At onu bana. Ay. <laughs>
Mihra'da da aynı tülbent.
Mihra da aynı tülbent değil bak.
Yok yok, aynı değil o.
Ama ay.
Aynı değil mi?
Tavuk karası değil ya.
Aynısı. Değil, hayır.
Nerede?
Aa, Nayda.
Aynı.
Zahra her yeri el değmemiş gibi yapmak için evinin her santim.